Arkadaşlar bugün yine konumuz oturum izinlerinin iptaliyle ilgili. Son bir hafta içinde yine bazı kişilerin oturum izinlerinin iptal edilip sınır dışı kararı verildiğiyle ilgili bilgiler geldi bana. Bu neden iptal ediliyor? Öncelikle bu aile birleşiminden, yani eşini buraya getirenler bir senelik oturum izni alıyorlar. Eşi buraya geliyor. Tabii bu şöyle, Fin vatandaşı olmayanlar için söylüyorum. Fin vatandaşı olanların eşleri buraya geldiği zaman onlar da bir gelir istemiyorlar biliyorsun onlardan. E işte eşi buraya geldikten sonra ne oluyor? Ondan sonra dört senelik oturum izni alıyor. O dört seneliği aldıktan sonra gelirde ne oluyor? Düşüş oluyor. İşte gidiyor sosyalden yardım almaya başlıyor. İşte işinde daha düşük maaşla veya çalışıyor. Ne oluyor? Bu dört sene bitince gidiyor. İşte süresize başvuranlar oluyor veya işte oturum izninin devamına başvuranlar oluyor. Devlet ne yapıyor bu zaman? Diyor ki senin diyor bu sürede diyor gelirin zaten düşük olmuş. Sen bize verdiğin sözü tutmamışsın. Hoppala, oturum izni iptal, sınır dışı. Çocuk da var veyahut belli bir sistem kurulmuş. Bu sistem ne oluyor? Burada tamamıyla dağılıyor. Ben ne yapıyorum size her zaman tavsiye ediyorum. Evlilikle buraya gelen eğer Fin vatandaşı değilse tam dört sene, dört senenin üzerinde, hatta ikinci oturuma veya süresize başvurunca, vurunca, yani en son bir artı dört bitince bu sürede gelirin tam olması lazım. Gelir az ise ne yapıyorlar? İptal ediyorlar. Oturum iptal ediliyor. Aynı şekilde yani Fin ile evlenen oluyor. Gene de bu ne oluyor? dört sene bitmeden ayrılıyorlar. Bir sene, ondan sonra dört sene garanti alınca zannediyor ki her şey tamam. Halbuki değil. Ne yapıyorlar? Boşanıyorlar. Boşandığı, yani dört sene önceden boşandığın zaman sınır dışı ediyorlar seni. Bunların farkına vardıkları anda otomatik olarak daha o oturum izni elinizdeyse yine iptal ediyorlar. Aynı şekilde bu gelir düşük olunca bunun farkına vardıkları zaman yine bunun da ne yapıyorlar? İptal ediyorlar onu. Diğer bir yönde ne? Fin, Finlandiya'dan dışında, Finland, Avrupa ülkeleri dışında son dört yıl içinde iki yıldan fazla yaşamışsan oturum izni yine iptal ediliyor. Süresiz de olsa iptal ediliyor. Yani girmek çıkmak önemli değil bundan sonra. Toplamda son dört yılda iki yıldan bir gün fazla kalırsan bunun farkına vardıkları zaman sizin oturumunuzu iptal ediyorlar. Bu şekilde iptal edilen arkadaşlarımız var. Ha, emekli olabiliyorsunuz. Emekli maaşınız var buradan ama yine oturumunuz yok. Bunun için vatandaşlık almadan buradan yurt dışına gitmeyiniz. Arkadaşlar, yani önceden de bu oturum izinlerinin iptaliyle ilgili e, video doldurmuştum. Orada da belirtmiştim. Orada bazıları yanlışların farkına vardılar. Şimdi yeniden söylüyorum. Aman siz siz olun.
Bunlara dikkat edin. Yani geldi, eşiniz buraya geldi bir sene oturumla. Ondan sonra dört yıl alıyorsunuz. Bu dört yıl içinde de yine geliriniz tam olsun. Ne oldu? Eşinizi getirirken bin artı yedi yüz, bin yedi yüz euro net gelir gerekiyordu. Ondan sonra yine çocuğunuz olmuşsa iki bin iki yüze çıkıyor tek çocukta. İki çocukta bu iki bin altı yüz euroya net çıkıyor. Yani dört senenin sonunda iki bin, eğer iki, dört kişi olmuşsa aileniz iki bin altı yüz euro net aylık gelir ailenize girmek zorunda. Ha, burada çocuk parası da olanları ekliyorlar ona, o da içeriyor. Ama ben hemen oturumu aldın, dört seneliği aldın, ondan sonra git işsizliktir veya işte geliri düşürt, şu bu. Bunlar size aile facialarına neden olur. Bunlara dikkat ediniz. Bunun nedeniyle çok mağdur olanları var. İnsan, ben geçen hafta dokuz sayfalık raporu bile okudum. Ha tamam, Hallinto-oikeus'a başvuracak itiraz için ama oraya gitse bile oradan o, o şeylerle bir sonuç çıkmaz. Çünkü kanun belli. Kanunlar ihlal edilmiş. Kanunlar ihlal edildiği zaman da e, ne oluyor? Göçmenler Bürosu otomatik olarak onu size uyguluyor. Arkadaşlar dikkatli olalım. Dediğim gibi yurt dışına giderseniz dört senede, son dört senede iki senede bir gün fazla kalırsanız o da gidiyor, oraya gitmeden oturumuzu alır. Evlilik yapanlar e, Finli ile evliliği olsanız bile dört sene evlilik devam etmek. Yani evlilik normal Finli ile e, normal normalde ya Finli veya vatandaşı Finli ile veya işte Finlandiya'da oturma izni olanlar evlilik dört yıl devam etmek zorunda. dört yıldan bir gün önce, bir yıl önce veya altı ay önce bitse de fark etmiyor. dört yıl tam tamına dolmak zorunda. Arkadaşlar bu konular çok önemli. Bunlara dikkat edin. E diğer bakımdan da yine normal çalışma izniyle buraya gelenler yine dört sene çalışmak zorunda. Ortaklıklarda dikkat edin. Aylık net geliriniz yani şirketten size ortak olduğunuz şirketten bin euro kalmak zorunda. Eğer tek kişiyseniz. Bu gene eşte bin yedi yüz, çocuklarda da beş yüz, dört yüz öyle artıyor yukarı doğru. Bu şartlar gerçekleşmek zorunda. dört seneyi böyle doldurmanız gerekiyor, dört beş seneyi. Ondan sonra vatandaşlık hakkınız bile oluyor. Süre sizi almadan hiçbir şey garanti değil. Evet arkadaşlar, Helsinki'den hepinize yine selamlar. Kalın sağlıcakla.